Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben yarın mercimek ekmeği yapacağım. Size de video çekmek istedim. Geceden mercimeği suya koymamız gerekiyor. Şöyle bardağımı göstereyim arkadaşlar. Bardağım normal standart bir bardağın ölçüsünde iki yüz milimlik. E, şekline bakmayın yani. Siz normal su bardağınızda koyabilirsiniz. Şöyle iki bardak mercimek koyacağım. Aslında bir bardakla da yapabiliriz. Ama ben dolaba atacağım. Bir daha bir daha yapmamak için. Şöyle iki bardak mercimeğimi. Bu biraz fazla oluyor. Büyük borcamınızla bir tane ekmek yapacaksınız. Ama ben geri kalanını e, şeye koymak istiyorum. Buzluğa koymak istiyorum. O yüzden çok yapacağım. Şöyle mercimeğimi koydum. Üzerine çıkacak kadar su ekliyorum. Ve ekledim. Şöyle bir karıştıracağım. İyice dibe çöksün çünkü. Evet, bu suyun içerisinde arkadaşlar sabaha kadar bekletiyoruz. Ağzı kapalı bir şekilde. Ağzını güzelce kapatacağım ve sabaha kadar bekleyecek. Yarın görüşürüz. Mercimeğimi geceden suya koymuştum arkadaşlar sizinle birlikte. Güzel bir şekilde yıkadım. Böyle dört beş su yıkadım. Güzelce de süzdürdüm. Şöyle mercimeğimi şöyle bir kaba aldım. Malzemelerimi sayayım ben size. Bir su bardağı yoğurdum var arkadaşlar. Katı kısmından koydum. Yarım çay bardağı zeytinyağım var. dört tane yumurtam var ama benim yumurtalarım küçük olduğu için dört tane koydum. Eğer sizin yumurtanız büyükse beş tane koyabilirsiniz. Hamur kabartma tozum var ve karbonatım var. Şöyle bir tatlı kaşığı tuzum var ve kekiğim var arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı. Kekiği koymak zorunda değilsiniz. İsterseniz kekiği koyabilirsiniz. Böyle ben bir yemek kaşığı da keten tohumu koyacağım içerisine. Bu da zorunlu değil. İsterseniz koyabilirsiniz. Ve lor peynirim var. Üzerine de susam ve çörek otu koyacağım. Şimdi yapmaya başlayalım. Alacağım. Evet, bu kabı aldım arkadaşlar. Şöyle ortasını hafif açacağım. dört tane yumurtamı ekliyorum. Üzerine tuzumu ve baharatımı ekliyorum. Yarım çay bardağı zeytinyağımı, yoğurdumu ekliyorum.
Keten tohumumu ekliyorum. İsteğe bağlı, isterseniz koyabilirsiniz. Ne kadar koymak isterseniz onu ekleyebilirsiniz. Şöyle iki, üç, dört yemek kaşığı yeterli olur sanırım. Şimdi blenderımı alıyorum. Bunu büyük blenderınız varsa onunla da yapabilirsiniz. Ben böyle çorba çektiğimiz kısımla yapacağım. Şimdi çekmeye başlıyoruz. Evet arkadaşlar, mikserden güzel bir şekilde çektim. Şöyle göstereyim size de. Kıvamı bu şekilde olacak. Birazdan tekrar gösteririm borcama dökerken. Burada önemli püf noktası arkadaşlar, robottan iyi bir şekilde geçirmek. Eğer büyük robotunuz varsa ondan da geçirebilirsiniz ama bu gördüğünüz gibi ben çorba çekilen o blender kısmıyla çektim ve gayet güzel oldu. Şimdi içerisine şöyle bir çay kaşığı karbonat atacağım. Ve bir pakette kabartma tozu atacağım arkadaşlar. Bunu da güzel bir şekilde karıştıracağım. Bildiğiniz kek hamuru gibi aslında oluyor kıvamı. Fırınınızı da önceden yüz seksen dereceye açıyoruz. Güzel bir şekilde ısınıyor. Evet, güzel bir şekilde karıştırdım şimdi arkadaşlar. Borcamımı alayım. Şöyle büyük bir borcam kullanıyorum. E, fırının içerisindeki teli de arkadaşlar zeytinyağıyla yağlıyorum bu arada. Fırının içindeki teli de alttan ikinci rafa koydum. Çünkü borcamda yapacağım için, ama eğer siz tepside yapacaksanız alttan üçüncü rafa koyun. Ben borcamda yapacağım için altı da güzel bir şekilde pişsin istiyorum. otuz beş kırk dakikada pişiyor zaten. Ama tabii fırından fırına farklılık gösterir. Evet, güzel bir şekilde yağladım. Borcamımı döküyorum arkadaşlar. Kıvamını daha iyi göreceksiniz şimdi. Evet, şimdi fırına gönderiyoruz. Evet, çörek otu ve susamı atmayı unuttuğum için tekrardan fırından aldım. Allah'tan hemen hatırladım. Şöyle çörek otu ve susamımı atıyorum.
İçerisine çörek otu da koyabilirsiniz. Ben keten tohumu koyduğum için koymak istemedim. Böyle susam atacağım ama susamı biraz bol atacağım. Çünkü susamı daha çok seviyorum. Şimdi fırına gönderiyorum. Evet arkadaşlar, mercimek ekmeğim pişti. Bir beş dakika dinlendirdim. Şimdi keselim. Benimki çok kabarmadı. Belki borcamım çok büyük gelmiş olabilir ama bana göre yeterliydi de kabarmamasının sebebini açıkçası anlayamadım. Şöyle yapayım. Ama olsun. Şu tarafı kabarmamış, bu tarafı kabarmış. Bazen böyle şeyler oluyor. Siz iki tane kabartma tozu da koyabilirsiniz. Daha çok kabarsın istiyorsanız. Şimdi bir tanesini çıkartacağım. İlk sıcağı çıkınca hemen kestim ama bayağı böyle sıcak. Ama çok güzel, yumuşacık olmuş. Evet, şöyle yumuşacık oldu. Tabii biraz soğuyunca kendini daha güzel toplar. Bu şekilde oldu. Çok güzel pişti bu arada. İsterseniz daha fazla da kızartabilirsiniz. Yani tercih size bağlı. Bu şekilde oldu benim mercimek ekmeğim. Şöyle çıkartıp tekrar göstermek istedim. Gayet güzel bir şekilde pişti. İçerisinde un yok. En önemlisi bu bence. Un olmadan da ekmek yapılabiliyor. Un olmadan yapabileceğiniz çok güzel bir ekmek oldu. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.